Koş. Eyvah yandı, ne yandı?
Hayır yanmadı. Çok güzel.
Gel bakayım.
Bakalım şefim, bir dakika geliyorum.
Yanıyor bu ya. Kağıt yanıyor. Çek şunu bir çek. Elinle çekme direkt. Biliyorsunuz MasterChef Türkiye'den ilk hafta elenen yarışmacımızın yerine gelecek yarışmacımızı belirliyoruz bu akşam. MasterChef Türkiye'nin ilk haftasında elenecek yarışmacının yerine bu yarışmanın sonunda kazanan arkadaşımız gelecek. Oğlum ne yapıyorsun?
Ne şefim?
Ne o? Bar mı?
Rezeneli karides kek yaptım şefim. Rezeneli karides kek yaptım.
Karides kek, sos.
Sos da yaptım.
Sen ne yapıyorsun?
Bonfile.
Bu ne hal ya? Bu nedir ya?
Evet. Şefim idare edin, geçecek.
Siz ana kadroda da mı böyle çalışacaksınız?
Ama şefim idare edin, çok az.
Şimdi ben şöyle bir şey hayal ediyorum. Eğer bu manzara olacaksa takım oyunlarında, yani siz de yukarıya gelirseniz takım oyunlarında bayağı bir yer kavgası çıkıyor burada. Sana bu kadar yer vermezler. 8 kişi sıralanıyor. Ya ne var? Karides var.
Evet.
Rezene yaprağında.
Kıtırım var. Evet.
Ateş, sende ne mantı mı var?
Mantı var.
Ne mantısı?
Rezeneli.
Sarımsaklı yoğurt da var mı?
Hayır, sarımsak koymadım. Gece gece şey yapar şimdi midenizi.
Evet, ana kadro tamamlandı biliyorsunuz. Artık elenen yarışmacının yerine ilk yedek yarışmacıyı belirliyoruz. Oğlum Mustafa, artık bir yemek yiyelim.
Evet şef.
Kaç hafta oldu? Bu mantını hangi şekilde yapmak istedin?
Anneannemin mantısı. Sinop anneannemin mantısı. Tarif aynı. Birebir. Sadece farklılıklar var yani. O da rezene oldu.
Orman meyveli mi?
Evet. Bomba bir şey olacak şefim.
Sana kim öğretti o şinitseli?
Patlayacak.
Kes diye.
Şefim öğretmediler, öyle gördüm. Abi yerde tabaklama yaparken kesip götürüyorlardı müşteriye. Öyle gördüm, ben de öyle yaptım. <laughs> Ama öğrendim, kesilmiyormuş.
Son 5 dakika.
Bizim bir banket yemeğimiz vardı. Banket yemeğimizde ocaktan büyük bir tencereye kaldırırken iki kişi karşılıklı benim peçete tutuştu ve elim yana yana, ben onu atamadım da yemek, çünkü orada zeytinyağlı barbun vardı. Dökülecek, ziyan olacak diye atmadım. Elim yana yana onu götürmek zorunda kaldım. Bir yere de koyamadık ve elim öyle komple yanmıştı.